Olay tamamen tam tersine döndü. Tamamen pozitif abi. Yolda yürüyorum. Keyifli ya. Vallahi burada Türk olduğumu görenler, duyanlar çok mutlu oluyor ya. Hoş geldin diyorlar. Çok misafirperverler ya. Gerçekten çok pozitif insanlar ya. Tam kardeş ülke gerçekten. Bakın karşıda biliyorsunuz ki üç dört yıl öncesinde Karabağ Savaşı olmuştu Azerbaycan Ermenistan arasında ve Azerbaycan bu savaşı kırk dört günde galip gelmişti. Ve karşıda şehitlerin fotoğraflarını koymuşlar buraya, şehrin en merkezinde ve şu karşıya da güzel bir yazı yazmışlar. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için diye yazmışlar. Mekanları cennet olsun. Şehit fotoğraflarını şehir merkezine koymuşlar ve Bakü'de falan da burada da yani birçok yerde görüyorum. Yani sokaklarda birçok yerde şehit fotoğrafları oluyor. Ama Azerbaycan kırk dört günde rahatça bu savaştan direkt galip geldi.